Öğrencilerim, işte karşımızda bir indirgenmiş izoterm haritası. Yani K P S S ve A G S artık başlığında işte bu tip soruları bekleyelim. Yani ne haritası bu? Lütfen üstü okumayı ihmal etmeyin. Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritası, yani ülkemizin en soğuk ayı olan Ocak ayı adına yükseltinin dikkate alınmadığı bir harita bu. Çünkü indirgenmiş haritada ne yapılıyordu? Yükselti faktörü dikkate alınmıyor. Tüm Türkiye'nin sıcaklıkları deniz seviyesine indiriliyordu. Az önceki soruda nasıl indirildiğini öğrettim sizlere. Peki diyor ki buna göre en düşük sıcaklıkların Kuzeydoğu Anadolu'da görülmesi. Ülkemizde Kuzeydoğu Anadolu neresi? Benim bazen derste dörtlü diye anlattığım yer. Yani Erzurum'un, yani Ardahan'ın, Kars'ın ve Ağrı'nın olduğu yer. Iğdır'ı almıyoruz. Dört tane. Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı diyoruz. O zaman buralar ülkemizin diyor en soğuk yerleri. Ve şu anda bu haritada da baktığımda gerçekten eksi dört, hatta eksi dördün üstünde, yani daha düşük sıcaklık anlamda yerler var. E peki diyor buralar niye soğuk? Sibirya'dan gelen soğuk havanın, Sibirya'dan gelen soğuk rüzgarların bir etkisi var mı? Yani bize Sibirya Yüksek Basınç Merkezi Poyraz gibi soğuk rüzgarlar gönderir. Haliyle ülkemizin soğumasında etkili ve ülkeye bu taraftan giriş yaptığı için özellikle Erzurum, Kars'ın soğumasında çok etkili. E peki yükselti var mı? Lütfen dikkat. Bu gerçek sıcaklık haritası değil. İndirgenmiş haritada yükselti faktörü dikkate alınmıyor. O zaman bu bir tuzak diyeceksiniz. Peki karasallık var mı? Yani kuzeyde bir karanın kuzeyde bir deniz kenarına göre soğuma ihtimali daha yüksektir. O zaman karasallık etkisiyle de burası soğuk mu oldu? Kesinlikle bunu da al. Peki yaz mevsiminin yağışlı geçmesi bir etken midir havanın soğumasında? Hayır. Bilakis burası Ocak ayı. Yaz ayında hava ısındığı için yağış olur. Oysa soğuk so hani soru soğukluğu soruyor. O zaman ilgisiz diyorsun, eliyorsun. O zaman bu sorunun cevabı bir ve üç, yani B seçeneği. İşte soruya yaklaşma bilinci olarak bu tuzaklara biraz dikkat edelim. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Öğrencilerim.